Okay, let's do this thing.
Evet dostlarım, yepyeni bir videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Nasılsınız canlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlar, Ares'e giriş yaptık. Başlıkta da gördüğünüz üzere Ares hakkında neler yapacağız, neler yaptık, neler olacak, neler olmuş, bunların hepsini bu videoda birleştireceğim. Videoda anlatmak istediğim bazı şeyler var. Videoya geçmeden önce like atmayı, yorum atmayı, konuştuğum konular hakkında ve hype'larınızı göndermeyi mobilden gelenler unutmazsanız çok sevinirim abi. Bu arada sponsorumuz olan Oyuneks'e de ayrıca teşekkür ediyorum. Geçtik videomuza. Şimdi dostlar, açıklama kısmında bir link göreceksiniz. Bu linkte ne var onu söyleyeceğim öncelikle. Söylemeden önce bir anlatmaya başlayalım. Klanımızı açtık. The Champions. Ares Andriam'da oynayacağız. Klan şu anda toplanıyor. Elit demek istiyorum. Yani elite yakın çarlardan ziyade bu community'yi kuracağız. Çünkü herkes artı 3, artı 9 olmuş zaten Ares Andriam'da. O yüzden Afgan modundan çıkmak için <laughs> tabiri caizse en azından 8 chitin set artı 2 takılı olan okçu arkadaşları ve Priest, özellikle Priest'e ihtiyacımız var. Ve haricinde gelmek isteyen Mage Team. Mage Team oynatmak istiyorum Andriam'da ama klan bulamıyorum diyen arkadaşlar bize katılabilirler. Onu söyleyeyim öncelikle. Ben itemlerimi neler yaptım onları da göstermek istiyorum şöyle yavaştan. Bu arada itemler için destekte bulunan bir arkadaşımız var. Sağ olsun var olsun. Pehlivan bu konuda çok büyük destek verdi. Şu Rap 8 ile Rap 7'yi ben bastım arkadaşlar. Haricinde botumuz var 9. İB'miz var 9. Diğerleri 8. Şöyle artı 1 takılarımız var. Artı 1 glass'ımız var. Bunları artı 2 yapacağım. Yakın zamanda. Küpeleri de artı 1 veya artı 2 yaparım yakın zamanda. Haricinde şu an Andream için hemen hemen yetişmeye çalışacağız. Yeterli moda gelmeye çalışacağız. Ekstra eklemek istediğim konular. Şimdi dostlar, ben bir hafta yokum. Bunun zaten ben bildirisini yaptım. Anketini de yaptım Instagram'da. Pazar serisine giriş yapacağız. Pazar serisinde nasıl olacak abi ve neden pazar serisine giriş yapıyoruz? Pazarcılara kesinlikle bir lafım yok. Yalnız piyasanın ucu bucağı yok. Birisi 3 diyorsa öteki 5 diyor, öteki 5 diyorsa öteki 10 diyor, 10 diyorsa 15 diyor. Yani herkes tutturabildiğine tutturuyor. Böyle olmaktansa dedik daha düzenli bir hale gelebilmesi için pazar serisini başlatacağım. İtem nedir? İtemin hakkı neyse o verilir. Fazlası zarar abi. Biz de oyuncuyu bu şekilde yormadan, tabii ki aracı pazarcıları da araya sokacağız ama araya soktuklarımız gözükmeden herkesin çarını güzel bir hale getirmeye çalışacağız. Bu arada bilginiz dahilinde olsun. Bunun için şöyle bir yöntem bulduk. Açıklamalar kısmında link var. Topluluk kısmı. Mert Erdoğan topluluk. Nova topluluğu kurdum abi. Nova topluluğuna gelmek isteyen arkadaşlar linke tıklayarak gelebilir. Bu toplulukta neler var? Hemen hızlıdan onları da göstermek istiyorum.
Arkadaşlar topluluk kısmında başlangıçta duyurular bölümü var. Duyurular bölümünde size ben dostlar ara ara elmas olsun, elmas kodları olsun, işte ne bileyim tatmin edici hediyeler, ödüller vermeye çalışacağım. Bu duyurular kısmını bu amaçla kullanacağız. Sürekli şu anda gelenler başladı. Yani gelmeler başladı. Link dediğim gibi açıklamalar kısmında olduğu için şu an sürekli bir akış olacaktır buraya. Nova Online genel sohbet. Genel sohbet arkadaşlar sadece Aras olarak düşünmeyin bunu. Aura da gelebilir, TF de gelebilir. Hem muhabbet, sohbet, harici bir durum, ters bir durum veya eğleneceğimiz, güleceğimiz durumlar bu sohbet adı altında olacak. Bunun sebebi de Discord gibi düşünün. Discord'da önceden nasıl topluyorsak burada da öyle toplayacağız. Duyurular kısmında ben hem yayın yaptığım duyuruları hem video paylaştığım zaman duyuruları, haricinde içerik üreticisi arkadaşlar gelirse videolar yaptığımda bana iletebilir. Onların da duyurularını oradan geçebilirim. Hiç problem yok. Sonuçta burası bir destek alanı, öyle söyleyeyim. Ben kendimce oluşturduğum bir topluluk olduğu için buraya müdahale edilebileceğini kesinlikle düşünmüyorum kimsenin. İşte drop show alanı. Drop show dediğimiz olayda işte bosslardan, Velo'dan drop alır. Mutluluğunu bizle paylaşmak isterse arkadaşlar girip burada paylaşımını yapabilir. Haricinde hile bak, emülatör bildirimi. Emülatör için video yapacak mısın? Emülatör için video yapacak mısın diye bir arkadaş var. Sürekli videolara yorum yapan. Bu arkadaş da gelsin buraya. Eğer elinde emülatöre dair bir kanıt, delil, herhangi bir şey varsa veya bir hile algıladıysanız veya bir bug bulduysanız bu hile bug bölümüne bildirimini atabilirsiniz. Biz de bu bildirimleri yönetime hızlı bir şekilde iletimini sağlarız arkadaşlar. Alım satan elit pazar grubu var. Bu elit pazar grubunda sadece yöneticiler yazabiliyor. Ben ve Fatih varız şu anda yönetici olarak. Diğer arkadaşlar şu anda beklemede. Burayı şu anda genel sohbete açmayacağım. Orada işte kim item arıyor, arayanlar bana özelden ulaşacak. Ben arkadaşlara ulaşacağım. Bu şekilde gibi gibi yapacağız. Yönetimle The Champions bizim gruplarımızda zaten sizin görmediğiniz gruplar. Bu da ikinci bir dipnot olarak burada kalsın abi. Haricinde tekrardan geçiyorum oyuna. Şimdi çarımızı kurduk. Ekibimizi toplamaya başlıyoruz. Ekip alımları arkadaşlar yaklaşık bir 10 günlük süreç olacak. Önümüzdeki hafta pazar gününe kadar. Çünkü ben önümüzdeki hafta pazar gününe kadar yayında olamayacağım. İl dışına çıkacağım. Tatil seyahatine çıkacağım. Seyahatte olduğum için ben sadece ekip alımları, işte WhatsApp grubu, arka planda çalışmalar yapacağız. Ekipleri kuracağız. Klanı oturtturacağız. Felo saatlerinde oradayken de girerim. Problem yok. Saatler geldiği zaman zaten alarm kuruyoruz. Aynı şekilde dropları koşturacağız. Başlangıçta farm odaklı ilerleyeceğiz ve pazar haricinde daha sonrasında ilerleyen süreçte aktif PK'larımız başlayacak. Ama 10 günlük süreçte bizim klanımızı hızlı bir şekilde toplamamız gerekiyor. Bu hususta destek verirseniz çok çok teşekkür ederim. Hatta CZ ekibinde olan arkadaşlar da Andream'da biz ekip kurmak istiyoruz, arada bir iki saat PK'ya gelmek istiyoruz diyen arkadaşlar olursa da Ares'te onlar da gelip bizimle iletişime geçebilirler abi. Ben varımdır. Ben yoksam full kontak vardır Fatih. Fatih ile de iletişime geçebilirsiniz.
Ekstra olarak eklemek istediğim bir şey yok. Dediğim gibi ben bugün yola çıkacağım arkadaşlar. Bu videoyu da sırf sizin için paylaşmak istedim ki görün, bilin neler oluyor, arka planda neler dönüyor, neler konuşuluyor, nasıl yapıyor, Mert Farm'a mı girecek, Mert işte Adrian PK'larına mı girecek diye soran arkadaşlar çok oldu. Ekibime de çok soran oldu. Evet, Okçu Team burada toplayacağız. Yalnız haricinde Magetim ve Meletim de koyacağız klana. Bunların da bildirmesini size yapayım istedim. Grubumuzun kurulduğunu bildirmek istedim. Haricinde tabii ki de siz de itemlerinizi satmak isterseniz gene Oyuneks üzerinden girip satışlarınızı yapabilirsiniz. Bunda herhangi bir şekilde bir engel yok. Aksine hatta yükleyemiyorsanız ben de desteklerim. Bundan yana da problem yok. Benim anlatacaklarım bu videoluk bu kadar. Bunu duyuru videosu olarak veya bilgilendirme videosu olarak veya ne videosu olarak algılamak isterseniz algılayabilirsiniz. Dediğim gibi bolca destek, bolca yorum bekliyorum ve tabii ki de sizin düşünce ve fikirleriniz çok önemli olduğu için düşünce ve fikirlerinizi arkadaşlar siz de yorumlara yazın. Şunu yapalım, bunu yapalım. Şöyle yapsak hareketlenir mi? Böyle yapsak hızlanır mı? Yani çoğu arkadaş şey konuşuyor şu anda. İşte PK dönsün, şöyle olalım. PK dönsün diye karşı ırka geçtik. PK dönsün diye. Abi herkes birbirini tanıyor, biliyor. PK dönsün muhabbet zaten PK dönüyor. Ama PK dönerken karşılıklı item paylaşımı için bir ittifak veya herhangi bir şey varsa burada bir sıkıntı var demektir. Biz bu düzeni, bu oyunu bir şekilde ele geçeceğiz. Bu oyun bozulacak, bilginiz olsun. Buradan da ufaktan aydınlatmasını yapayım ki arkadaşlar da izliyorsa zaten demek istediğimde çok iyi anlamıştır. Kimseye kesinlikle art niyetli veya kurulma veya herhangi bir şeyimiz yok. Ama PK dönsün olayı ayrıdır. Drop havuzu ayrıdır. Bir havuz kurulmuş. Havuza her gelen bir taş atıyor. O taş, o havuz burada bozulacak. Onu söyleyeyim öncelikle, bilginiz olsun. Ben videoyu burada bırakıyorum, kapatıyorum. Seviliyorsunuz. 10 günlük bir istirahatte olacağım. Ama dediğim gibi bana topluluktan her türlü ulaşabilirsiniz. Bana her türlü ulaşabilirsiniz. Instagram'da olur. Her yerden olur yani, hiç problem yok. Bu videoluk bu kadar. Seviliyorsunuz. Dediğim gibi sadece anlatma odaklı gittim. Siz de düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlara ekleyin. Halleşelim, helalleşelim. Allah'a emanetsiniz. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere. Bir hafta Mehmet istirahatte.